Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim ve bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Geçmiş haftalardan İstanbul'da hani buradaki mahallede yaşayan hani takip edenler bilecek beyler arkadaşlar. Haftadan beri de şimdi İstanbul'da da sıkıntılı yaratmıştı. Sıkıntının hava durumuna kaçılacak. Evet, yağmur vardı. Bahçelerde de hepsi sürekli yani çamur oldu, şeylik oldu. Bisikleti çıkardığımız zamanlarda mahalleden bisikletin tekerleklerden sıkıntılardan başlıyordu. Saniyeyle de helal bilele çamur oluyordu. Görmüş olduğunuz gibi hava düzelmiş beyler. Evet arkadaşlar, bazen çocuklar top oynamaya çıktılar beyler. Öyle bir bizim arada işte biz nasıl çıkıyorsak. Onlar da işte mahalleye çıktılar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi İstanbul'da bizim mahallemizde hiçbir zaman bulut yok beyler. Arkadaşlar bugün cumartesi, yarın pazar günü aşırı derece yağmur ve pazartesi, salı, çarşambaya bu haftaya da yine yağmur, kar beklenecekmiş beyler. Bir gününde hava düzelmiş beyler. Arkadaşlar bugün İstanbul'da havanın güzelliğini yeri bir gününde cevabı geçireceğim arkadaşlar. Ciddi söyleyeyim lan. İstanbul'da haftadan beri yağmurluydu. Bisikleti çıkardığımız zaman her taraf çamurluk ediyordu. Her taraf ceketim arkası çamurluk olmayıcıydı çünkü çamur aletimiz hani olmayıcıydı. Her taraf çamur sıçrıyordu ceketimin arkası. Laf oluyor, leş oluyordu ceketim. Durmadan anneme veriyordum, öyle yıkıyordu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bisiklete gezdirecek kadar hava düzelmiş. Ama ben alıştım, ama sizlere için bisiklet sürmeyenler arada bir gününde sürenler olanları geçirsin sürsün yani. Öyle demek istiyoruz. Hava bugün 13 derece, çok sıcak beyler. Bu arada görmüş olduğunuz gibi örümcek ağlar görünüyor. Arada sırada işte örümcek ağlar güneşten parlıyor. Bakın görünüyor şurada bazen. Evet bak. Güneşten parlıyor, görünüyor yani. Bugün hava güzelmiş. Sabah olduğu zaman bulutlar kaybolmuş beyler. Başka ülkelere gitmiş bulut. Burası düzeldiği zaman, burası ferah helal düzeldikten sonra zaten yani.
Bakın son durum böyle. Bugünlerde saatleri 14 Şubat beyler. Saat. Cumartesi zaten. 14 Şubat. Saatleri Cumartesi zaten. Saat öğlen 3. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcak yani. Gördüğünüz gibi. Çay içeceğim beyler. Gördüğünüz gibi. Çocuklar bizim gibi mahalleye çıktılar, görüyorsunuz. Oradalar böyle. Sağdakini göreceksinizdir. Çocukları fazla almayacağım ki. Çocukların belki annesi bu videoyu izleyenler varsa annesi belki telif hakları neydi şikayet eder. Fazla görüntüleri almayacağım insanları. Çocukların falan fazla görüntüleri almayacağım. Siz de video çekerken insanları fazla da bile ben almamaya çalışıyorsam insanları fazla da görüntülerini almamaya çalış. Telif haklıkları var. Instagram'da böyle paylaşmalı varsa Instagram'da çok telif şikayetleri oluyor çoklu. Instagram'da kişi paylaşırken kişi görüntülenmeli dikkatli olun yani. Instagram'da paylaşırken kişilerini daha fazla, insanları fazla, daha fazlalık görüntülerini helal bile almamaya çalış. Instagram daha sonra Facebook faydalı içerikler olsun. Aynen arkadaşlar, açık hava. 13 derece beyler. Baya görmüş oluruz gibi. Ev baya her taraf güneş tarafından dolayı ışıl ışıl bir de ışık beyler. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten. Balkon da zaten ufacıktı zaten sıcak. İstanbul'da havası da düzeldiğince böyle. Böyle anlaklarında böyle bir yaşadıkları son saniye böyle böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim ön tarafa bahçemize bakalım. Kar bir daha yağmaz da. Bu hafta bile hava durumlarını söyledim. Yağmurlu bir de yine kar beklenecekmiş. Ya Mart'tan Nisan'dan sonra artık Mart, Nisan. Hayat çabuk geçiyor ki. Hayat çabuk geçiyor ki. Kar mı, yağmur mu? O da belli olmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ablam geliyor. Evde kimse yok. Ablama kapıyı açacağım. Burada bak girdi yani. Görmüş oluruz. Bence de zannetmeyeceğim. Çok binalar dikildikçe İstanbul'da.
Kar o kadar bir daha da daha fazla yağmaz. Bundan sonra Mart ayından kurtarırsak hava zaten havaları yavaş yavaş ilkbahar gelecek. İlkbahar yavaş yavaş girmeye başladığımızda havalar yaz gibi. Yaz ayına yavaş yavaş girmeye başlayacağız artık. Şubat, Mart'tan, Nisan'dan, Mayıs'tan sonra. Öyle diliyorum yani. Çünkü çok binalar var ya, çok çünkü bina var. Aynen. Yağacağı kadar yağacak artık. Hava durumunun uzmanı olmayınca da hava durumlarını ben müdahale edecek değilim çünkü. Öyle. Dünyanın öyle hava durumlarının Allah doğanı yaratmasına Allah yapıyor, yaratıyor. Yağmur, hava durumunu işlemine, şeylerin işlemini. Bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz doğa ne kadar iyisi yaşatıyor. Görüyorsunuz yani. Her taraf doğa. Görüyorsunuz. Doğa. Açık, hiçbir şey bulut yok beyler. Karşı belki şehirlerde vardır. Dünyanın öbür tarafında vardır bulut. Bilemeyiz ki, nereden bilelim öbür tarafında. Bazı yerin uzak yerinde bulutların dayanıp tutturuyordur yani. Ama burada çok hava bulut olmayınca durumu böyle yani abi. Bir güneşli açık hava, bir güneşli havası var. Günün ışığı son dakikalarda böyle yani. Mahallemizin açık havası bu. Yaz gibi tipi ama hava sıcak değil. Hava sıcak düşük. 13-12 derece çünkü. Yaz gibi. 25 derece gibi değil. 12 birisinden biri 10 derece buluyor. Hava durumlarına girdiğimde 12-10 dereceyi yazıyordu. Google'da İstanbul hava durumu, Bahçeşehir, İstanbul hava durumlarını verdiğimde Google doğru cevabı, hani yapay zeka olarak öyle belirtilerini vermişti. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Mutfağa doğru gidiyorum. Halogen patates kızartmasından sipariş aldım Burger King'den. Kendime aldım. Yemek sabah kahvaltısını ettiğim, yaşadığım son saniyelik. Dekarın su bitmiş beyler. Dekarı su dolduracağım. Evet, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda veya hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ve bay bay. Görüşmek üzere. Bir gününde geçirmek faydalı videolar olmuştur. Hoşça kalın.